Şehit Ali Gaffar Okkan, Diyarbakır'ın efsane emniyet müdürüydü. Halkın derdiyle dertlenir, sevincine ortak olurdu.
33 ondan tüm birimlere. Ben Ali Gaffar Okkan. Diyarbakır halkına eziyet edeni yakarım.
Tüm kent onu bu anonsuyla tanımıştı. Her zaman halkla iç içeydi. Diyarbakırspor'a gönlünde ayrı bir yer açmıştı.
Ben Diyarbakır Emniyet Müdürüyüm. Görevim Emniyet Müdürlüğü ama bu şehrin hak ettiği, Türkiye'de 5 büyük kulüpten bir tanesi olan Diyarbakırspor'un hak ettiği yere geleceğine inanıyorum.
Ali Gaffar Okkan görevi boyunca terör örgütlerine göz açtırmadı. Terör örgütü PKK ve Hizbullah'a yönelik etkili operasyonlar yaptı.
Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nün yapmış olduğu operasyonda çok değerli dokümanlar ve silahlar ele geçirmiştir.
Halkın huzuru için gece gündüz çalışan Okkan, 24 Ocak 2001'de saldırıya uğradı. Hain terör saldırısında 5 polis arkadaşıyla şehit oldu. Naaşını binlerce Diyarbakırlı gözyaşlarıyla uğurladı.
Bu halk bu 23 senede kendisini unutmadı, unutamaz da. Çünkü bir ekol yarattı. Yarattığı bu ekolle haksızlığa uğradığında kime gidebilirim? Bir kendisine karşı bir mukabele gördüğünde nasıl kendimi ifade edebilirim olgusunu Diyarbakır'daki insanların yaşam şekline oturttu ve bu nedenle insanlar çocuklarına onun ismini verdiler.
Okkan'ın son görev yeri olan Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nde aziz hatırası yaşatılıyor.
Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü'nün girişindeki Şehitler Köşesi'nde Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okkan'ın balmumu heykeli bulunuyor. Hemen arka tarafındaki duvarda ise özgeçmişinin yer aldığı bir panoda asılı.
Gaffar Okkan ve silah arkadaşları şehit oldukları noktada her yıl törenle anılıyor.